Herkese merhaba, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere elmalı yulaflı harika bir tarifim var. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Tarifimizde tadı yerinde olan elma kullanmamız gerekiyor. O yüzden ben sarı elma tercih ettim. Kabuklarını soydum. Daha sonrasında da rendeden geçirdim. Elmalarımızın tamamını rendeledikten sonra ocağımıza alalım. Yaklaşık yedi sekiz dakika arada sırada karıştırarak elmalar suyunu bırakıp çekene kadar kavuralım. Elmalarımızı yedi sekiz dakika kontrollü bir şekilde arada sırada karıştırarak pişirdim. Daha sonrasında da elmalı tariflerde olmazsa olmaz bir tatlı kaşığı tarçın ekliyorum. yedi sekiz tane de ceviz temizledim. Onları da küçük küçük doğradım. Onu da ekliyorum. Karıştırdıktan sonra ocağımızı kapatalım ve elmamız soğusun. Normal klasik su bardağıyla iki buçuk su bardağı yulafımı robota ekledim ve çektim. Yoğurma kasemize iki buçuk su bardağı çekmiş olduğumuz yulaftan ekleyelim. Tarifimizde beş yemek kaşığı tereyağı kullanmamız gerekiyor ve eriterek ekliyoruz. Ben erittikten sonra bardağa koydum. Bardak ölçüsü yaptım. Görmüş olduğunuz gibi yarım su bardağı yaptı. Daha sonrasında da bir yemek kaşığı da pekmez ekleyelim. Hamur içinde sadece bu üç malzemeyi kullanıyorum. Ekledikten sonra ilk önce spatula ile karıştırıyorum. Sonrasında da elimle devam ediyorum ve üç malzeme birbirine iyice karışana kadar da güzel bir şekilde karıştırıyorum. Yulafı robotta çektim ama tamamıyla bir un kıvamında olmuyor. Birazcık böyle iri iri kalmış oluyor. O yüzden de tam bir hamur kıvamı elde edemiyorum. O yüzden de hani bu tarifi bu şekilde yapıyorum. Un kıvamında bulabilirseniz bu katmış olduğunuz üç malzemeyle hamur elde edebilirsiniz ve istediğiniz şekli verebilirsiniz. Hatta çanak şeklini vererek porsiyonluk bile yapabilirsiniz. Aslında yulafı un haline getirebileceğim güzel bir öğütücü bulabilirsem sizlere gerçekten çok ama çok güzel tariflerim var ama hepsini ertelemek zorunda kalıyorum. İyice karıştırdıktan sonra da turtanın üzerine böyle part part koyabilmek için, yani üzerine serpiştirebilmek için portakaldan birazcık küçük olacak şekilde hamurdan ayırıyorum.
Burada sizlere kıvamını göstermeye çalışıyorum. Elimle sıktığım zaman şekil alabiliyor gibi ama çok da hızlı bir şekilde de dağılıyor. Kare bir tane küçük borcam kullanıyorum. Ölçü olarak da yirmi bir santime yirmi bir santim oluyor. Daha sonrasında içerisine yağlı kağıt yerleştirelim. Sonrasında da harcımızı dökelim. İlk önce elimizle bir eşit bir şekilde yaydıralım. Sonrasında da ister elinizle isterseniz de bir bardak yardımıyla sabitleyelim. Üzerine pişirmiş olduğumuz elmayı ekleyelim ve eşit bir şekilde yayalım. Üzeri için ayırmış olduğumuzda üzerine serpiştirelim. Daha sonrasında da önceden ısıtılmış yüz seksen derece alt üst ayar fırınıma veriyorum. Yaklaşık yirmi beş dakika pişiriyorum. Fırından çıkardıktan sonra iyice soğumasını bekleyelim. Turtam iyice soğuduktan sonra kenarlarından tutuyorum ve kalıbından çıkartıyorum. Sonrasında da isterseniz damak tadınıza uyuyorsa, eğer çok fazla rahatsız etmeyecekse bir yemek kaşığı da pudra şekeri serpiştirelim. Tam bir böyle turta görüntüsü olsun. Sonrasında da kare kare keserek afiyetle yiyebilirsiniz. İyice soğuduğu zaman içine katmış olduğumuz tereyağı sayesinde yulaflarımız birbirini tutmuş oluyor. Lezzet olarak da gerçekten o kadar güzel ki sanki böyle diyeceksiniz ki yediğiniz zaman bu mu diyetlik, gerçekten muhteşem, damakta inanılmaz bir lezzet bırakıyor.
Diyet tariflerimi gerçekten çok beğeniyorsunuz. Çünkü gerçekten diyet tarif gibi değil de gerçek bir tarif gibi çok da güzel, çok da lezzetli oluyor. Bu tarifimi de güvenle deneyin. Gerçekten muhteşem bir lezzet, damakta muhteşem bir lezzet bırakıyor. Kare kare kestikten sonra hemen ilk dilimimi alıyorum ve hemen tadımını yapıyorum. Gerçekten o kadar güzel ki güvenle deneyin. Tarifimde ne kadar malzeme kullandığımı her zaman olduğu gibi açıklama kısmına not olarak düşerim. Oradan da takip edebilirsiniz. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Allah nasip ederse başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.